Bir meydan okumadır şampiyonluk. Uzun bir yolculuk. En iyi olmak için o yola erken çıkmak gerekir. En iyi olmak büyük emek ve özveri ister. Zaman, kararlılık, disiplin ve efor. Milyonlar tek yürek olmuşken oraya çıkmak her şampiyonun hedefi ve hayalidir. Sadece madalya kazanmak umuduyla değil, bir ülkenin gururu olmak için her ülkenin gurur duyduğu markaları vardır. TOKYO 2020 OLİMPİYAT OYUNLARI'NA katılacak milli sporcuların kıyafetlerinde VAKKO imzası. Şimdi en büyük gurur Vakko'nun.